Merhaba kızlar. Arkadaşlar bugün ee, kızlar iş yerine geldiler. Dışarıda da ada düşersin, ada o hareket ediyor.
Ama büyük oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bugün de Ankara'da kar yağıyor.
Ay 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 mama. Ellerimi tak. Tak. Anne paten sürdüm.
Evet şimdi arkadaşlar kızlara ee, bir paten deneyimi yapacağız.
Anne ben sürmedim iyice. Ben sürmedim iyice.
Daha yeni, bilmiyorlar.
Annem babam böyle böyle yaptı.
Şapkanı kapatalım. Şapkanı kapatalım.
Mecbur başka bir da yaptı.
Bekle anneciğim. Ee, kızlar daha bilmiyorlar.
Anne.
Dün alındı. Deneme yapacağız. Değil mi? Şuradan bir arabayı açalım. Arabadan patenlerimizi alalım.
Evet.
Al hadi. Patenleri burada.
Arkadaşlar ben arkasında bir teker kullanıyorum. Adını iki.
İki teker kullanıyor. Evet.
Ben, ben bilmiyorum.
Şimdi patenlerimizi alalım.
Benim baba yaptı.
Patenlerimiz burada. Evet.
Mama. Aa, anne.
Şansımıza kar da yağıyor. Bir deneyelim diye.
Anne. Anne.
Kızlar evde sürüyorlar ama evde de yani böyle çok da elverişli olmuyor. Ee, nereye oturacaksın? Burada nereye oturabiliriz? Bulduğun yere otur anneciğim.
Ben burayı buldum. Bu benimki.
Patenlerini bir gösterelim mi?
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar patenler böyle.
Aa.
Ee, biz üç tekerlekli aldık ama şöyle göstereyim. Patenlerin tekerleri biraz kalın. Diğer dört tekerlekliler gibi değil, kalın. Ee, ben giydireceğim sizi.
Benim
Şöyle Adanınkini de gösterelim. Koy anneciğim yanına.
O ne? Bakın.
Adanın da böyle yaptık arkadaşlar. Ortadaki tekeri arkaya e, sabitledik.
Yaptık.
Bu şekilde Adanın da üç tekeri var ama arkada iki, önde bir teker var. Şimdi kızlar e, ama ben video çekerken sizi tutamayacağım. Nasıl sürebilecek misiniz? Adaya ben giydireceğim. İlk önce Defne'nin giyişini bir gösterelim. Defne peki ilk önce dizini takalım çünkü dışarıda tak, e, dışarıdayız. Evdeki gibi olmaz. Evde tutunacak çok yerin vardı. O bakayım Adanın sanırım.
Benimki.
Bu seninki evet. Arkadaşlar böyle bir de e, elliğine kadar var. Ellik, dizlik, kolluk.
Bu kolluk. Ama üstüme.
Hayır montunu çıkaramazsın. Hava soğuk, kar da yağıyor. Sadece dizliğini tak istersen. Dizliğini takalım.
Anne kapıyı kapatsana. Ben nasıl süreceğim bilmiyorum.
Ben takayım. Hemen yardım edeceğim. Şu kapıyı kapatalım arkadaşlar. Gerçekten hava soğuk, kar yağıyor ama bayağı soğuk hava. Şimdi şu kapımızı kapatalım.
Oo, kapattık.
Biz neredeyiz? Anne buna şort giyim, giyinmem. Biz neredeyiz?
Biz neredeyiz?
İşteyiz.
İşteyiz. <laughs> Şimdi.
Benim babam iş yapıyor bu.
Şeyini yanlış yapmışım.
Tamam, ben onu hallederim. Şöyle bir takalım.
Benim babam burada iş yapıyor. Bu da paten sürmeye geldi.
Hoppa. Şimdi Defne Su. Tek elle nasıl takarım bilmiyorum. İstersen babamız gelince bir yardım isteyelim babamızdan. Çünkü hem kamerayı tutup hem takmayı beceremedim.
Tamam.
Tamam, onu oradan geçir.
Ama çok istiyorum gerçekten.
Arkadaşlar yani eğer süreceklerse gerçekten bu dizlik. Daha kaskını almadık ama kask, dizlik gerçekten olmalı diye düşünüyorum.
Yok yaşayamadım anne.
Geçiremedin mi anneciğim?
Ya bu niye var ki?
O da işte etiket <laughs> çok fazla koymuşlar, onu alırız oradan.
Yok pis.
Şimdilik şöyle bir deneyelim dedik.
Anne, paten şeyinde bunlar yok değil mi?
Efendim?
Bunlar olmamak gerekiyor patenlerde. Ama niye koymuşlar ki değil mi?
Anneciğim ben bunu takamadım. Baban geliyor. Babandan yardım isteyelim.
Bilelim.
Dizliğini e, oturtamadık biz. Ya ben tek elle müdahale edemedim. E, sen ona bakarken ben de şuradan arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yapamıyorum. Buraya koymasın mı? Baba o kapıyı kapattın mı?
Defne uğraşıyor. E, şöyle yapalım. Ada üşüdün mü? Babanın montuna sarılmışsın. <laughs> Ben dedim ama bugün hava soğuk, bugün binemeyiz diye ama kızlar çok heyecanlandı arkadaşlar. Çok da binmek istediler. Dedik bu ortamda müsait, daha geniş alanları da var arkadaşlar. Birazdan oraya gideceğiz. Ortam müsait olduğu için burada bir sürmelerini deneyelim dedik. Ama ben hem kamerayı tutup
Anne burada adamlar zaten yok.
bu kolluk.
Bu araba şunu getir çıkartalım.
Anneciğim bekler misin? Bekle kızım, halledeceğiz şimdi.
Anne bu arada sıkılıyorum ya.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Adanın dizliklerini de çıkartıyorum.
Ama çok şey.
Üşüdün değil mi? Ben dedim ama hava soğuk diye. Şimdi babamız geldi. Hemen Defne'ye müdahale etsin. Arkadaşlar biz dizliklerimizi falan takalım. Ee, size dönelim. Defne'nin dizliklerini taktık. Bir yandan da alttan giyeceğim diye uğraşıyor. O kadar heyecanlılar ki. Biz sabredemediler arkadaşlar.
Taktık. Çıkar.
Şimdi.
Buraya da takalım.
Evet, yap hadi sen orayı da. Ama e, daha sonra teker teker kalkın.
Bu kadar mı?
Evet oldu. Seninkinin diğeri nerede anneciğim? Bu senin mi? Evet seninki. Şu çıçıtını da açalım, bekle.
Arkadaşlar ben neden bunlarımı taktın?
Babamız da burada adayı giydiriyor.
Arkadaşlar ben otuz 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 iki değil mi? Benim numaram.
Evet anneciğim. Bas hadi, bekle. Ama oturman lazım. Kalkmıyorsun. Otur.
Anne şu durum.
Arkadaşlar tek elle de biraz zor beceriyorum. Babamız bir de şu pateni çıçıtına müdahale etsin. Adanın e, pateni de giydirmiş babası.
Ama bir tane.
Evet.
O da benim.
Defne şimdi arkadaşlar kalktı. Geliyor, geliyor. <laughs> Yani daha dün alındı. Binmeyi bilmiyor. Şunu çekelim önünden. Tutar mısın elimden? Dur. Düz tut. Ayağını geri geri gidiyorsun, düşeceksin. Babamıza çarptı. Peki nasıl? Pateni çok istiyordunuz. Nasıl? Güzel mi? Gidiyorsun. Nereye doğru gidiyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Yavaş. Adayı, adayı. Adayı da alacağım. Adanın patenleri ters olmuş ama. Adayı da ben tutuyorum arkadaşlar. Adayı böyle süreceğim. Ama adanın patenleri ters takılmış. Onu düzeltelim. Defne gidiyorsun. Nasıl? Bak evde sürmekten farklı değil mi burada sürmek? Ama Defne, Defne çok açtın ayaklarını, toplayabilecek misin? Arkadaşlar yani ilk olmasına rağmen Defne bir de arkayı ikilettirmedi. Hani ben öğrenecekleri için arkayı iki kullanmaları ilk etaptan diye düşünmüştüm ama Defne direkt ben hayır tekle başlayacağım dedi. Defne tek ilk defa sürmesine rağmen bence gayet başarılı. Biz bunu yavaş yavaş çözeriz.
Ben de o yapabiliyorum ama yapamıyorum.
Ada da burada çö- Evet.
E, A V M'de e, denemiştik ama ben söylemedim için e, ben böyle yaptım.
Defne bize e, gidip gidip sonra bize doğru biraz gelebilir misin? Nasıl? Kolluklarını falan takmadık arkadaşlar, üstlerinde mont olduğu için. Sadece bir e, önlem olarak şimdi dizliğini taktık.
Güvenlik, güven,
Ama yavaş yavaş.
güvenlikleri yünü.
Ada da burada.
Anne arkanın yine.
Evet, arkamda kutu varmış. Adaş, Adoşum, Adoşum tutun buradan. Tutun buradan. Yavaş tutun buradan. Ada da burada.
Bakın arkadaşlar.
Nasıl Defne?
Bakın arkadaşlar.
Evet, Adanın da dört teker. Şey, üç teker. Arkada iki, önde bir. Senin de üç teker anneciğim.
Arkadaşlar bakın benim.
Bu e, patenin farkı neymiş? Diğer pat, e, farkı
Anne bak elime çok.
diğer farkı arkadaşlar, tekerlekleri diğerlerinin dört tane oluyor ama ince.
Anne.
Bunların tekerlekleri kalın arkadaşlar. Ada gidiyor, ada gidiyor.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ada.
Adanın arkasında iki tane var, benim bir tane.
Evet, sen taktırmak istemedin.
Onun için ben süremiyordum.
Nasıl anneciğim? Güzel mi?
Anne, anneannem de A V M'de. Bana.
Defne bayağı gidiyor arkadaşlar. Ada da gidiyor. Ada ama ilk önce senin o patenlerin bir yönünü değiştirelim anneciğim. Şu kutunun üstüne otur. Bir şey yoktur herhalde içinde. Şu kutunun üstüne otur anneciğim. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Ay gidiyor. <laughs> Defne Defne. Defne toparlan düşüyordu.
İçinde bir şey var.
Tamam otur üstüne. Arkadaşlar Adanın patenlerinin yönü ters olmuş. Defne hoşum sana bakmıyorum.
Baba ters giydirmiş.
Baban ters mi giydirmiş? Babam fark etmemiş.
Fark etmemiş.
Şimdi.
Ama düz giydirdi. Paten fark etmemiş.
Bas anneciğim bas. Biraz da evde pekiştirmelerini istedim.
Anne.
Evde pekiştirip daha sonra yaza hazır bir şekilde dışarıda.
Anne.
Hoppa.
Bunu ben sürebiliyorum. Ama böyle evde sürüyorum ama bunu iyi süremiyor.
Arkadaşlar. Defne gidiyor arkadaşlar. Yani daha dün alınmasına rağmen tek başına bu şekilde duruyor olması büyük bir başarı diye düşünüyorum.
Arkadaşlar dün evde sürdüm. Bir gün de sürdüm evde. Şimdi burada da sürdüm. Oturayım anne.
Paten nasıl bir şeymiş? Çok istiyordunuz. Güzel miymiş?
Anne ben ayakta paten istiyorum ama onu alamadım. O başka haber.
Ayaklı paten dediği de arkadaşlar görmüşsünüzdür. Ayakkabının üstüne giyilen dört teker bir paten var. Öndeki, arkadaki.
Evet. Bir çocuk giymişti.
Hop, aferin toparlandın. Ada gelebilecek misin? Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Evet, evet. Evet, yavaş yavaş. Evet. Yo, gayet güzel sürüyor anneciğim. Defne de geliyor. Yok kızlar gayet iyisiniz. Yani ben bilmiyorum, ben pateni bir kere <laughs> denedim, düşüyordu Ada. <laughs> Heyecanımı gördünüz.
Sen olmadı.
Anneciğim yürüyemedim. Yani direkt ayak üstünde hiç duramadım. Sizin böyle sürüyor olmanız büyük bir başarı. Bence de küçükken öğrenmeleri gerekiyormuş.
Ben de paten alsaydım. Ben sürmedim.
Ama istiyorum. Ben de bir paten alacağım.
Ben sürmedim.
Öğreneceğim ve sizlerle birlikte ben de paten süreceğim.
Ben sürmedim.
Babanız da sürecek.
Ben sürmedim için alamıyorsun.
Ve e, paten günlerimiz olacak. Arkadaşları da çekeriz. Bir, biz de öğrenelim arkadaşlar, babamızla da ben. Hop hop yavaş.
O zaman dedem çeker.
Gelin buraya, buraya gelin. Yavaş yavaş gelin. Hop yavaş yavaş gelin.
Anne, bir tane ben, anne bir tane bir tane diyor diyor kesin Yapak mı?
Bir de kask. Bundan sonra şimdi havalar soğuk, mont var.
Bir yapmıştık ya.
Hadi.
Bir daha yapak mı?
Evet kızlar gayet başarılı. İlk denemeye göre gayet başarılı arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedim. Oo. Şimdi birbirinizden sakın destek almayın, birbirinizi de düşürürsünüz.
He, kendim
Ama siz böyle çok sürülebilecek yerlere değil, sürekli aynı yerlerde geziyorsunuz.
Her evde sunuyor.
Sen evde sürmeye mi alışıksın? Anneciğim daha dün alındı zaten. Arkadaşlar bu arada Ankara'da gerçekten güzel kar yağıyor. Şöyle gidip onu da göstermek istedim. Kızlar ben geliyorum. Ada tutuna tutuna. Arkadaşlar Ada da oradan geliyor. Ada yavaş yavaş tutuna tutuna gel anneciğim.
Yarışma yapacağız. Yarışma yapacağız. Kim buralara ellemeyerek hızlı giderse o kazanır.
Hayır anneciğim, şu an yarışma yapabilecek aşamada değilsiniz. Daha yeni öğreniyorsunuz. Onun için e, yarışma yapamayız ama şu yağan karı göstermek istiyorum arkadaşlara. Hop yavaş. Kızlar ben bir kara gidiyorum. Durabilecek misiniz? Hop Ada da geliyor. Arkadaşlar bu arada kar gerçekten tutuyor. Şöyle biraz geriye alayım. Hı. Defne Su içeriye geçer misin? Senin bu patenlerle dışarıya çıkma şansın yok. Arkadaşlar. Gerçekten güzel ya. Güzel kar yağıyor Ankara'da. Yani yollar tutmaya başlamış. Daha yeni geldiydik. Arabanın üstü de olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kızlar, hayır Defne, bu kapıdan uzaklaşıyorsunuz. Çünkü pateni daha yeni sürmeyi öğreniyorsunuz. Ve yerler yaş.
Ne yağıyor? Onu
Evet, bu tarafa gelin.
anne göremiyorum.
Gelemiyor musun? Hadi, bence kızlar ya arkadaşlar ben bilmiyorum da ben mi yanlış düşünüyorum? İlk kullanmaya göre çok iyi değil mi? Evde de çok aşırı kullanmadınız kızlar. Yani ilk sürmeye göre çok iyi. O zaman siz bizden önce öğrenirsiniz. Babam da bana öğretirsiniz paten sürmeyi, olur mu? <laughs> Kızları böyle görünce dayanamadım. Ben de dedim istiyorum paten. <laughs> Adaşım sen orada biraz otur, biz ablanla şöyle bir gezinelim.
Süremeseydik biz siz de korkarsınız. Ben korkarım.
Evet. Ama ben de bu teker olandan istiyorum. Daha kalın tekerden. Sanırım dengeyi daha kolay sağlayabiliyorsun. Onun için ben de bu tekerden istiyorum. Arkadaşlar bu model yeni çıkmış. Diğerleri gibi dört teker değil, bu üç teker. Ee, ama sanırım dengeyi daha kolay sağlayabiliyorlar. Ama çok da büyük başarı sergiledi kızlar.
İşte ben düşmedim değil mi?
Düşmedin. İlk başta mağazanın içinde bayağı bir denediler arkadaşlar. Onları çekmemiz çok fırsat olmadı. Yeni denedik, denedikleri için sürekli tutma ihtiyacı duydum. Ama şimdi daha rahatım. Çünkü e, dengede durabildiklerini gördüm. Yaza kadar öğrenir miyiz Defne pateni? Artık patenle gideriz her yere.
Ben artık sinirli. A V M'de artık
Evet.
hadi.
Oo, gayet başarılı.
Ama A V M'ye
Defne, ben seni şöyle önden alayım anneciğim. Hı. Hep arkadan çekiyoruz. Şöyle yaparsam da daha net oluyor sanırım görüntümüz.
Anne erkek.
Ayaklarını topla kızım. Topla ayaklarını. Topla topla. Ay Ada, ne yapıyorsun anne?
Anne
Hı? Topla.
erkek gidiyor.
Ha, geri geri gitmek için mi öyle bir taktik öğrendin? Hadi gel şimdi anneciğim.
Evde bir kez denedim. Bir gün on, onu bir kez gittim. Ondan dolayı bekledim.
Çok açıyorsun ama ayaklarını.
O kadar olmuyor.
Ya bilmiyorum kullanan için nasıl ama bana göre çok açıyorsun gibi geldi ayaklarını.
Ha öyle. Ben içinde bir şey var. Ben küçük hocam. Şunu çek. O da oynuyor.
Kızlar, yoruldunuz mu? Biraz dinlenme molası verdiler.
Ben de yiyorum şimdi.
Yavaş yavaş gelin. Evet.
Anne arkana dönsene bir.
Arkama dönüp bakacağım şimdi. Karada bakmak istiyorum. Of. Arkadaşlar, bu kar böyle yağarsa Ankara'ya yarın iyi bir kar altında olur diye düşünüyorum.
Bu da Ankara değil mi?
Ankara burası.
Anne. Nasıl?
Kızlar dinlenmeye geçti arkadaşlar. Biraz
Evcilik oynuyoruz.
Ben
evcilik mi oynuyorsunuz patenlerle? Arkadaşlar, size patenler e, sürmeyi gösterdik.
Ne? Ablayım.
Kızların ilk deneyimlerini çekmek istedim.
Ben anneyim. Anne.
Kızlar bize bir bakın ama. Kızların ilk deneyimini size çekmek istedim arkadaşlar.
Çocuğum.
Gayet başarılılar. Ee, daha iyi öğrendiklerinde daha farklı videolarımız da olacak. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bize bay bay yapar mısınız?